Herkese selam arkadaşlar. Yepyeni bir günden ve vlogdan kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Ee, ben şu an Gaziemir'deyim. Ee, Karaca mağazasına geldim. Hatta Ayşe ile birlikte.
Kaç katlı acaba burası? Yüksek mi ki?
Sanki bir tane gibi duruyor ama bir katlı gibi duruyor.
Hmm, çok merak ediyorum ya.
Evet ya.
Çok güzel görünüyor.
Biz de bunu bir yerden duymuştuk.
Evet, bir arkadaştan duymuştuk bu konteyner mağazasını.
Evet.
Bakalım.
Sonra Reels'lere falan baktık. Bayağı ünlü, her yerde var.
Yani uygunmuş. Outlet olduğu için sanırım.
Evet. Evet. Ayşe de burada.
Evet, selam arkadaşlar. Karaca'yı görünce kilitlendim ben.
Evet.
Şimdi bir gezeceğiz bakalım. Neler olacak merak ediyoruz.
Yalnız büyük her şey var.
Yağmur da yağıyor. Çok güzel değil mi hava?
Evet. Her
Büyük gibi duruyor. Yani bak şu taraftan da var giriş. Buradan da var.
Evet, şimdi göstereceğim zaten.
Çok merak ediyorum. Bakalım.
Hemen Optimum'a da çok yakın zaten.
Optimum zaten hemen karşıda. Belki oraya da gezeriz.
Evet.
Birazdan gireceğiz işte. Şimdi dedik böyle girişinde sizlere video çekelim. Bakalım.
Girelim o zaman artık. Arkadaşlar geldiğimiz yer burası Karaca Konteyner diye geçiyor.
Evet, girelim.
Böyle iki tane yerden girişi var. Ayşe de hatta buradan e, vlog çekiyor şu an sanırım. Konteyner gibi yapmışlar aynı. Reels'lardan falan da baktım. Ee, İstanbul'da, Ankara'da falan şubeleri de var. Yani güzel, kapsamlı bir yere benziyor. İnşallah güzel böyle ucuza bir şeyler bulursak biz de almayı düşünüyoruz. Böyle yani çok lüks bir yere benziyor. Aynı diğer Karaca mağazalarından bir farkı yok. Ben şimdi içeri giriyorum. Çok merak ettim arkadaşlar. İçeride yine görüşürüz. Böyle bir girişi var. Ay şunlar çok güzel. Mükemmelmiş bunlar. Ama ne kadar tabii. iki bin yüz doksan dokuz diyor. yüzde otuzda indirim varmış. Böyle. Ayşe şunlara bittim.
Ne yaptın? Baktın mı?
Şunlar çok güzel. Daha demin ışık vardı.
Aa, evet, çok güzelmiş.
Şimdi gitti ışığı.
Kasada yüzde otuz indirim.
Evet. Ha, böyle oynatınca.
Ben süslerden çok yine tabaklar benim dikkatimi çekiyor.
Çok güzel.
Baksana aşkım.
Mükemmel Zafer. Ama iki bin iki yüz lira çok pahalı ya.
Aşırı pahalı.
Süper. Burası da yine yeni yıl köşesi. Zaten bunlar viral şu an. Fiyatları nerede yazıyor acaba? Ha öyle mi? Tamam, teşekkür ederim.
Ha, öyle mi?
Öyle yazıyor ama.
Ha, iki al bir öde diyor, evet.
Ay çok güzel ya, bunlar şey mi?
Baksanıza.
Evet evet.
Dönenlerden.
Bu da dönüyor.
Evet, o da dönüyor oynatınca.
Fiyatı yedi yüz mü?
Belki bu da dönüyordur ama bu <laughs> dönmüyor.
O yedi yüz yazıyor. Bunlar ne kadarmış?
O pille.
iki bin iki yüz.
bin iki yüz diyor bu da. Altında yazıyor.
Pahalıymış.
Evet ya, pahalı bunlar, pahalı oluyor.
E pahalı burası. E o zaman pahalı, ne ucuz diyorlar?
Ayşe, bunlar iki alana bir bedavaymış bak. Ben bunlara bayılıyorum şu an ama.
Evet, çok güzel.
Harbiden daha boşu boşuna hani iki tane, iki tane almaya gerek yok.
Ben o zaman belki buradan alırım.
Ne kadarmış bu?
<laughs> dokuz yüz lira. Bunlar.
Burası ne kadarmış?
Evet, bir alana bir bedava. dört yüz kırk dokuz lira bunlar.
Vallahi bin altı yüz diye biliyorum ama bin
dört yüz lira bunlar. İkili alırsanız iki yüz liraya gelecek tanesi.
Hmm, kupalar falan var burada. Bunlar şey yılbaşı için herhalde.
Evet.
Şu pasta şeyi.
beş yüz lira. Güzel ürünler var burada.
Şeker şeklinde.
Evet, çok tatlılar. <laughs> Çok güzel.
Evet, burası çok
How much'mış? bin iki yüz.
Burası böyle yılbaşı konsepti olan bir arkadaşlar.
Evet. Çok güzel şeyler var.
Gösterdi az önce makinesi.
Kahve makineleri bin üç yüz lira diyor. Şöyle küçük de bir araba var. <laughs> Çok tatlı.
Araba mı alacağım?
<laughs> Alayım hemen. <laughs> Evet.
Kübra alışveriş aldı kendine.
Koyayım yerine de. Büyük bir şey almayacağım sonuçta. Alırsam alırım arabayı. Ha bak, kahve makinesi bin lira. Almak isteyen çok uygun fiyatı. Baksana Zafer, bin lira yani.
Aynen öyle.
Güzelmiş rengi de. Süper. Bardak bölümüne geldim şimdi. Böyle pipetli galiba bunlar. Evet, pipetli yazıyor. seksen liraymış böyle latte falan içmeye. Güzel, her rengi de var. Pembesi özellikle çok tatlı. Tam yazın böyle. Dışarıya bile götürebilirsiniz yani bunu. Mantıklı bir şey. Vakumlu kapakları da. seksen liraymış. Altılı cam kaşıklıklı. Bunlar da iki yüz elli liraymış ama bunlar plastik. Bunları Instagram'da bir Reels'ta görmüştüm ben de. Böyle üzerlerinde kimyondur, baharatlıkların adları yazıyor. Tanesi altı yüz lira. Baharat takımın hepsi iki parça diyor. Baharat takımı. Ama kaç tane var içinde? Hangisi? Ha, gördüm onları daha demin. Ben şu baharatlıkları bir soracağım ne kadarmış. Bende var bunlardan. İş görüyor.
Evet, ben de çok seviyorum onları.
Güzel. Bunlar altılı iki yüz seksen, bunlar yüz liraymış.
Silikon servis gereçlerinden de alacağım.
Benim sanırım çekilişte hediye edeceğim bardaklara benziyor. Evet. Bunlar da güzel. Aşağıda da böyle yüz altmış liraya sosluklar var. Şunları görmüştüm. Ben sanırım belki bunlardan alabilirim. elli lira. Ama çok büyük ya. Benim gördüğüm bunlar değildi. Bak Ayşe.
Ha, sen seviyorsun öyle şeyler.
Evet.
Ben sevmiyorum ya.
Ama çok büyük geldi bana.
Evet. Hiç benim tarzım değil.
elli liraymış. Çok büyük.
Kocaman.
Evet.
Sepetler güzel. Bir de burada
Hı hı.
Yani bu Ayşe ablanın aldığına benziyor.
tepsiler var.
Evet. Ayşe'lerin aldığı bize bu. Bunlar.
Aynen.
Bu da şey yine bir iki al bir de var bunda.
Evet. Ben şunları da çok beğendim. Meyve bıçakları.
Evet güzel. Güzel.
Çok güzel yine.
Fiyatı da güzel. iki yüz elli liraymış. Şunlar da iki al bir ödeymiş. Bunlar böyle iki al bir öde. yüz elli liraymış.
Hadi gel bak.
Şunlar çok tatlı. Bunlar da yok ama bir alana bir bedava. Bu da çok büyük ama ya. iki yüz elli liraymış ama çok büyük.
Soğuğu göster.
Şu kızaklı tatlı. Ben de şunu almak istiyorum. Bir alana bir bedavaymış. Bunu Evidea'da görmüştüm. O zaman almadım. Birine bulaşık deterjanı, birine de sabun koymayı düşünüyorum. Benim iki yüz liraymış sanırım. Öyle yazıyordu altında. Evet, iki yüz liraya iki tane yüz liraya gelmiş olacak tanesi. Bunu seçtik. Ayşe'ye de sordum. O da daha güzeldi. Ben de bunu sevmiştim. Bunu alacağım iki tane. Burada da havlular falan var. İkinci katına çıktık şimdi. Burada da genelde tekstil ürünleri var. Havludur, nevresimdir falan. Öyle ürünler var. Yine burada da sıvı sabunluk falan diyor. Bunlar da herhalde düzenleyici gibi kaşık falan koymaya sanırım. Bunlar burası tekli böyle yüz elli. Burada outlet fırın tepsisi diyor. Büyük boy yüz, küçük boy elli. Tam böyle benim, e, istediğim şeylerden. İnşallah tabii güzel varsa. Bunlara böyle ben, e, bir şey yapıyorum. Dolmadır falan küçük kendime göre bir şeyler yaptığımda iyi olabiliyor ama hiç böyle güzel bulamadım. Hepsinde bir defo var. Şu yüz liraymış. Belki bunu alırım. Bunda bir şey yok. Ama şurasında var ya. Bilemedim. Yani beğendim ama hepsinde bir defo var. Ondan zaten elli liraya satıyorlar. Yoksa bunlar çok pahalı oluyor normalde. Şunlar organizer kırk liraymış. elliden düşüyor. Gayet güzel yani. Banyoda falan kullanmaya. Burada da tekleme ürünler var. Bunlar kırk liraymış. Çerez falan koymaya. Yani gayet ağır ve güzel. Burada da yine teklemeler var ama bunlar da tabii güzel değil. Üzerlerinde böyle çizikler var. Bunlar ne kadar bilmiyorum.
Burada da kırk liraymış bunlar. Buna hamsili pilav yapılabilir. Olmadı iki tane alabilirim bunlardan. Rengi de güzelmiş. Güzel varsa. Burada tekleme tencere var. Yazıyor gerçi burada fiyatları. Burada da böyle emaye tencereler var. Burada var. Burada da bardak diyor elli lira. Böyle Nescafe falan içmeye ama çok düz yani. Bu da elli liraymış. Bunlar ne kadar bilmiyorum. Sütlük diyor, emaye sütlük. Bunlar da yetmiş liraymış. Kasa oluyor bunlar da böyle düzenleyici falan. Buradaki tekleme ürünler böyle. Şimdi Optimum'a geldik. Hemen gittiğimiz yerle yakın zaten. Bir buraya da gelmişken gezelim dedik.
Arabayı uzağa koyduk.
Evet, biraz yürüdük ama çok da fazla değil tabii.
Ama otoparka girecek gibi değildi değil mi?
Çok fazla.
Yok yani asla girilmezdi.
Otopark istiyorsan bugün ya da yaparız. Ya otopark ileride.
Evet, daha otopark.
Kapalı otopark ileride.
Aynen.
Oraya girmişler galiba.
Şurada da hemen zaten metro.
Yürüyelim biraz, spor.
Evet, metro ile gelmek de kolay.
Kriz geçiriyorsun.
Gelmek isteyenler için.
Aa, o da çok uzun sürüyor ya. O da uzun sürüyor.
Evet.
Bir saat sürüyor gene.
Sürer. Bizim oradan burası uzak çünkü.
Evet evet. Aşkım biz ne zaman seninle buraya gelsek kavga ederdik değil mi? Hep var ya, hep ama. Bak bugün de ettik.
Ya. Tatlı kavgalardır ya, öyle şey değil.
Tatlı kavga ama ciddi de ettik.
Ya.
Eğer eğer sizin kavganız buysa
Ciddi etmiştik de.
<laughs>
Samet, ben hazırım Sadık sen.
satmış satmış. Aa Samet gönder gelsin.
Bizim de.
Dur bir dakika daha
Yolla.
Yine Optimum'da geziyoruz. Çok fazla çekemedik ya.
Evet, çekemedim. Kendinde mi şu an? Ha, yukarı şeyi çekiyorsun.
Evet. İleriyi çekiyorum.
İleriyi çekiyorsun. <laughs> Sen hiç kendini göstermiyorsun videolarda.
<laughs>
Ben onu sana söyleyecektim.
Evet, bazen göstermediğim oluyor.
Göstermiyorsun. Seni hiç görmeden bazen video bitiyor.
<laughs> Ya. O zaman dikkate alayım bunu.
Evet.
Belki takipçiler de öyle düşünüyordur.
Aynen aynen. Nerede kız home bölümü? Home bölümü var diye yukarı çıktık ama
Allah Allah. Harbiden.
ben göremedim.
Bugün zaten çok değişik.
Yukarıda var dediler de burası evet çok farklı. Erkek bölümü burası. Acaba şu tarafta mı?
Belki de dipte mi acaba şu ileride?
Bu, bu tarafta değil mi? Tamam. Tamam sağ olun. Şu taraftaymış.
Kasayı biliyor musun sen?
Yok bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum.
Ben de bulacağız artık.
<laughs> Benim ilk defa gelişim buraya.
Ha şurada galiba bak evet.
İlk defa gezişim. Ay Ayşe baksana. Ayvalık, Kuşadası, Bodrum yazıyor.
Ay ben de çok beğendim onu. Lila rengi değil mi? Güzel. Şu da güzelmiş bak.
Çok güzel. Evet.
Tıs tıs.
<laughs> Aralog çekeceğim mi?
Yılan. Bilmiyorum bakalım nasıl olacak ya. Düşünüyorum ama. <laughs>
Ben şu an stokluyorum <laughs> videoları.
İnşallah çekebilirim.
Yoksa her gün her güne bulmak zor oluyor ya.
Aynen.
Bir gün metroya da gidelim beraber.
Evet, metroya ben de gitmek istiyorum ya. Şu tarafta.
Bir beraber oraları çekeriz.
Buldum bak, göster hevesimi alalım.
Ha.
Çok aramıştım.
En güzel şeyler burada var zaten.
Aynen aynen. Bir kalpli fincan vardı, ona bak.
Bakalım.
Yalnız çok sıcak ya, mağazaların içi.
Evet, çok sıcak. Ay şunlar çok güzel.
Ha. Evet bak yine yılbaşının ürünleri.
Ruhu.
Evet sonra herhalde diğerleri bu tarafta. Baksana Kübra, bunlar indirime girmiş. Şunu alayım diyorum ama sıra çok yoksa.
Yok gibi sanki.
Bak bir bu var. Annem bana kağıt ipten şey örecek böyle sepet.
Hı hı.
İşte ama bence bu daha güzel değil mi?
Bu kesinlikle bu daha gösterişli.
Bu daha gösterişli duruyor. Rengi falan.
O basit duruyor biraz.
Bu yüz, yüz yirmi lira, bu yüz elli lira.
İyiymiş fiyatı bence.
Şu üç yüz on beş.
Bence fiyatı güzel.
Evet bu bir tane kalmış. İnşallah budur bu yani.
İnşallah. Sen yine bence diğer beğendiğini de al yanına.
Öyle mi yapalım?
Bir de değilse.
altmış bir şey, evet barkodu bu. Baktım bunu alayım ben bari.
Ha, tamam o zaman.
Sen de alsana.
Benim değerlendirecek bir yerim yok ki ya.
Güzel bunlar. Evet onu konuşuyoruz şimdi Kübra ile. Sen diyor bir yerlere koyuyorsun. Dedim sen de koyarsın aslında ama.
Evet. Benim mermerim beyaz olmadığı için hiçbir şey göstermiyor.
Aa evet doğru ya.
Senin mermerin beyaz.
Yok be yine gözükür aslında yapsan.
Ne bileyim.
Şunu alalım.
Alalım onu, evet.
Gel şu tarafları da gezelim. Oraları gezmedik.
Tamam. mister D'deyiz biz bu arada.
Evet. Çerçevelere bakacağım ben.
Evet. Bence bir şey söyleyeyim mi? Şu ana kadar en güzel gezdiğimiz yerlerden burada daha güzel şeyler var.
Bence de evet evet. Şöyle aslında ben el sıvı girdik ya, asimetrik bir çerçeve beğenmiştim.
Hı hı.
Onu göremiyorum, yok. Onu bulsaydım alacak.
Çok kalabalık ya bir de. O yüzden bulamıyor da olabiliriz.
Ay bak. Latteli.
Aa, tatlıymış.
<laughs> yetmiş iki lira. Evet çok güzel değil mi?
Latte'nin fotoğrafını koyabilirsin.
Aynen olabilir aslında.
Alabilirsin bak, güzelmiş.
Şu da güzelmiş bak.
Onlar da güzel.
Ya da şu da güzel.
Ve fiyatları da uygun bak, yüz liraymış.
Evet bunu alsam mı acaba? Güzel mi sence?
Buraya Samet abiyle ikimiz de, buraya da Latte'nin diğer fotoğrafları.
Oraya latte'nin, cikletin falan ama işte çok küçük şurası.
Evet. Ona göre kesersin.
O biraz beni tedirgin ediyor.
Ona göre kesersin.
Hmm, bilemedim.
Yani tabii değerlendireceksen al, yoksa alma.
Evet. Tabii tabii.
Bak farklı renkleri de var.
Başka da yok galiba değil mi?
Bak ışıklar var burada da. Samet abi bakacaktı.
Ha, evet.
Sen anlıyor musun o ışıklardan?
Bakacak da onlar yoktular. Bilmiyorum ki rustik olacak ama. Başka çerçeve modeli yok zaten.
Bak sanki bak altmış lira falan diyor, ucuz sanki.
Hmm, ama bunlar sanki beyaz gibi değil mi?
Onun şeyleri de vardır.
Sarısını şeyi nasıl bileceğiz?
Sarıları vardır muhakkak.
Onun içine alınacak olan böyle şey. Rustikten.
Anlamam pek de.
Sanki yok onlardan.
Bilmiyorum.
Dolanıyorum şöyle.
Aha, tamam. Artık çıkacağız buradan sonra da biz.
Ay evet çok sıcak bir de ya. Patladım sıcaktan. Şurada da şey var. Hayvan hayvan gibi şey.
Ha bakalım. Bunlar ne? Hayvan topu diyor bak, kırk beş lira.
Hep oyuncak işte. Aa latte.
Ay çok güzelmiş bu.
yüz lira.
Oynar aslında bununla değil mi?
Evet. Bak bu da güzel. Bunlar.
Bu da şey diş kaşıyıcısı. altmış sekiz lira. Ha, bunlar da yetmiş dört liraymış.
Evet. kırk beş liraya var bak.
Evet. Güzel.
İhtiyacım varsa.
Güzel şeyler var.
Evet.
Bakalım yemekten sonra
Kolonyalanıyor Ayşe.
Evet ya, çok acıktım vallahi.
Çok gezdik be.
Geldik. Zafer bana bundan getirmiş. Samet'e de.
Evet.
Sağ ol Zafer, teşekkür ederim.
Rica ederim, sözüm vardı.
Yemekten sonra yerim artık.
Aynen öyle. Çok acıktık.
Bakalım, bu daha güzel, bu yatay olanı.
Bu daha dolgun içi.
Ben de bunu seviyorum.
Kübra bak paketler gidiyor durmadan.
Evet evet, onu ben de fark ettim.
Yani güzel olmasa söylemezler.
Evet evet.
Ama belki gece falan da oluyordur burası.
Olabilir. Bir de Çamdibi ya, Çamdibi'nde her şey güzel oluyor.
Kartal kokoreçi.
Instagram'dan bulmuş Samet burayı.
Hı hı.
Güzel yani bence. Hatta Gezgin Çoban diye biri var.
Aslında burada Kartal'ın büfesi de var.
Var var.
Buna domates yok.
Hiçbirisinde yok.
Bunlar normal domatessizler değil mi?
Hiçbirinde yok ya.
Aşk olsun, sen yeseydin.
Şunu şöyle ortaya koydum.
Ay çok güzel gözüküyor. Bakar mısınız?
Ben de seninkini göstereyim.
Şöyle. Ya yine nasıl yiyeceğim
Oo, nar gibi.
Oo, güzel duruyor yalnız.
bilmiyorum.
Çok güzel, çok güzel canım.
Bu arada geçenlerde Kübralar bize kokoreç ısmarladılar arkadaşlar.
Evet.
Nasıl?
Evet.
iki bin olmalarının şerefine.
Sosis sucuk senin mi?
Evet. Sucuk sosis benimki.
O yüzden böyle bizim de içimiz rahat etmedi. Şimdi hani bana bazen yorumlarda yazıyorsunuz işte sen hep Kübra'ya ısmarlattırıyorsun falan.
Hayır canım. Ne alakası var?
Biz de rahat edemedik. Biliyorsun ya o
Ya hayır be, ne alaka var?
Ya mesela sen o yarışmayı kazandın, sana bardak hediye ettim.
yorumlarda.
Hani
Patates de vardı abi bizim.
Geliyor.
Bir de ayran ayran alalım.
Ayran.
Büyük ayran.
Kübra sen ayran mı?
benim kola olsun.
Ayran.
Benim ayran olsun. Üç ayran bir kola.
Üç ayran bir kola.
Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Şöyle arkadaş ortamlarında genelde ya biz ısmarlarız ya da karşı taraf ısmarlar. Bu her
Evet.
Yani bizim aramızda hiç olmuyor.
zaman için
Ne
Yok öyle bir şey yok.
ha, hiçbir zaman
Göksu'larla ne Kübra'larla hiç
Aynen.
olmaz o.
olmuyor.
Hiçbir zaman olmadı yani.
Evet.
Çünkü arkadaş ortamında herkesin birbirine birbirine ısmarladığı olmuştur.
Değil mi?
Evet, evet, aynen öyle.
Ben de başlamak istiyorum müsaadenizle. Afiyet olsun.
Yani çok seve seve o kokoreçi biz size
Afiyet olsun herkese.
Evet biz de öyle. Hiç sorun yok vallahi.
ısmarladık. Sıkıntı yok yani. Kimse de yanlış anlamasın.
Aynen öyle. Evet evet aynen.
Teşekkür ederim.
Patatesimiz de geldi şöyle.
Evet, patatesler de burada.
Bize afiyet olsun.
Tamam, tamam.
Teşekkür ederiz,
Sağ olun.
Şu anda çok
sağ olun.
Sağ ol.
teşekkürler.
Zafer bence çok güzel.
Ben yemedim ama görüntüsü güzel.
Hmm.
Böyle benimki de sucuk ve sosis var
Aşkım ben
Ya bu bok niye açılmıyor
sadece.
evet açılmıyor, yapışık
ya?
<laughs>
ya.
Aa, sinir etti beni ya.
Patatesler burada. Ben açtım direkt.
Açılmıyor.
Açayım mı?
Ama seninki gibi değil bu bak. Yapışık.
Allah Allah. Benim kola ya ondan herhalde.
Al aşkım.
Hadi afiyet olsun arkadaşlar.
Ha, bunu mu açayım? Doğru.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun. <laughs> Herkes çok aç.
Beğendin mi? Geldiğimiz yer arkadaşlar.
Teşekkür ederiz ilginiz için. Sağ olun. Yerini de bir tanıtırsanız burayı, hani YouTube'da arkadaşlar da gelmek isterlerse.
Agora.
Agora Çamdibi diye geçiyor.
Evet, Cam gibi Agora, cam ikinci yol böyle.
Garaj yolu Kartal geçtikten sonra, Kartal durağından sonra Opet e, benzin istasyonuna gelmeden garaj istikameti sağ taraf.
Evet.
Şokun karşısı.
Tamam, biz her şeyden çok memnun kaldık.
Ayağına sağlık, tekrar bekleriz.
Çok çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Biz de bizi tercih.
Bol kazançlarınız olsun inşallah.
Çok teşekkür ederim.
Başka neler var? Karışık tosttan başka?
E, burger çeşitlerimiz var. E, çeşme kumumuz var. Ayvalık var. E, tavuk inciğimiz var. Kasap köftemiz var. Çeşidimiz bol.
Ha, güzel. Daha yeni galiba değil mi burası?
yirminci senemiz.
Aa,
yirmi tam.
yirminci sene kampanyası yaptık zaten. yirminci senemizi kutluyoruz bu sene.
anladım. Çünkü yani biz evimiz bu taraflarda olmadığı için ilk defa gördük.
yirmi senedir buradayız yani. yirmi sene tam dolu dolu yirminci seneyi kutluyoruz yani.
Zaten Çamdibi'ndeki her şey güzel oluyor yani.
Evet.
Ellerinize sağlık. Sağ olun.
Evet, çok çok teşekkür ederiz.
Ayağınıza sağlık, sağ olun.
Sağ olun.
Bak şöyle kuş var, biraz onu çek.
Evet.
Kapağını da çek aynen.
Aynen. Böyle de bir papağan var. Rüzgar mı?
Rüzgar.
Ziya'ymış, Ziya.
Riya.
<laughs> Çok tatlı.
Riya. Riya.
Cennet kuşuymuş yani.
Aa, çok kötü ısırdın ama.
Türü cennet kuşuymuş. Tür olarak, evet.
Ha.
Çok tatlı.
O bayağı kötü ısırdı.
<laughs> Çok tatlı ya. Selamlar arkadaşlar. Eve geldik. İşte birazdan da canlı yayın yapalım diyoruz. Bugün günlerden cumartesi zaten. Güzel bir vakit geçirdik onlarla. Karaca'nın outlet bölümü varmış, konteyner diye. Oraya gittik ama outlet falan da değil yani. Fiyatları aynı bildiğimiz mağazalardaki gibi fiyatlarıydı. Boş yere gittik dedik ama olsun yine hani güzel bir vakit geçti. Oraya gezdik, gördük. Güzel oldu. Oradan da birkaç bir şeyler aldım. Ondan sonra işte Samet abiyle <laughs> Ayşe bize yemek ısmarladılar. Çok çok teşekkür ederiz. Her şey çok güzeldi. Yine her zaman olduğu gibi güzel bir vakit geçirmiş olduk. Sizlere de vloglayabildiğimiz kadarıyla vlogladık arkadaşlar. Şimdi aldıklarımı da göstereceğim. Onu göstermeden önce de artık biliyorsunuz pazartesi günü aralıklar başlıyor. Hani ister misiniz her güne bir tane vlog gelmesini? Geçen sene her gün yaptım. Sevdiniz, izlediniz. Hani bu sene de yap derseniz yapmayı düşünüyorum. Yine her güne video yetiştirmeye çalışacağım sizlere günlük bir şekilde on dakikada olsa on beş dakikada olsa aralıkları devam ettirmek istiyorum. Tabii sizler ne düşünürsünüz bu konuda, bana yazarsanız yorumlara. Ona göre ben de yaparım veya yapmam diye sizlere söylemiş olurum arkadaşlar. Onu da bahsedeyim buradan. Geçen de biz Ayşelerle kokoreç yemeye gitmiştik. Bizim iki bin sözümüz vardı. iki bin olduğumuzda sizi kokoreç ısmarlamaya götüreceğiz diye. Onu da bir türlü yapamamıştık. İşte geçen hafta mıydı? Aynen geçen haftaydı sanırım. Yine bir gün cumartesi akşamı gittik. Onlarla da güzel bir kokoreç yedik. Hatta gittiğimiz yeri de çok beğendik hepimiz. Zaten daha önce de biz Zafer'le gitmiştik Kartal Kokoreç. Hiçbirimiz falan da yoktur. Oraya gittik, beğendik yani. Yine Çamdibi'ne gitmiştik o gün de. Bugün de yine Çamdibi'ne gittik.
Bize biraz uzak ama hani Çamdibi'nde güzel şeyler oluyor. Güzel lezzetler. Kokoreçi beğenmiştik yani iki bin olduğumuzda onlara sözümüz vardı. Onu da gerçekleştirmiş olduk. Hani size de oradan bilgisini verelim. Geçen video çekmemiştik. Ee, sadece sözlü olarak buradan söylemek istiyorum sizlere. Bu arada arkadaşlar e, hediyeleri de sizlere e, gönderemedim. Bu aralar bayağı bir yoğunduk. Hediyeleri gönderemedik ama en kısa zamanda sizlere yetiştirmeye çalışacağım arkadaşlar. Hep aklımda bugün yapalım, yarın yapalım diyoruz ama bir şekilde vakit bulunmuyor. Dediğim gibi hediyeler e, diğer odada duruyor. İnşallah en kısa zamanda sizlere ulaştırmaya çalışacağım arkadaşlar. Ben de bundan rahatsız oluyorum hani sizlere yetiştiremediğim adına. Çünkü bir sözüm var sonuçta ve hak ettiniz. Onları da hemen e, ulaştırmak isterim yani sizlere. Yanlış anlaşılma olmasın arkadaşlar. Bu aralar gerçekten çok yoğunduk. Daha yeni yeni kendimize gelebiliyoruz. Buradan da onu söylemiş olayım. Benden geçsin yani. Söyleyeyim sizlere ki sizler de bilmiş olun. Benim de zaten samimiyetime inanıyorsunuzdur, biliyorsunuzdur. Ne kadar bu konuda hassas olduğumu tekrardan yine e, gönderdiğimde sizlere göstermiş olurum arkadaşlar. Geçen de güne gitmiştik biliyorsunuz. Yengemdeydi gün. O yengem bize böyle küçük bir hediye almış. Onu sizlere hemen gösteriyorum. Böyle iki tane kupa kahvaltı olur. Akşam e, çaylarında, kahvelerinde olabilir. Soğuk kahve içilebilir. Herkese iki adet böyle. Üzerine Good Morning yazıyor. Bakın arkadaşlar çok güzel. Çok tarz duruyor. Böyle. Yengemi de o konuda gerçekten çok seviyorum ve takdir ediyorum. Eli açık, çok bonkör bir insandır. Benim Handan e, kuzenim onun annesi oluyor. Hani bu hayatta en sevdiğim insanlardan birisidir yani. Hemen aradığımda açar, konuşuruz, içimi rahatlatır falan. Çok çok iyidir yani. Herkese iki tane böyle Zafer'le ikimiz kahvaltılarda, akşamları falan içeriz. Özellikle soğuk kahve olabilir. <coughs> Böyle arkadaşlar. Kayınvalidem bu e, güne gelemedi. O Foça'da olduğu için. Onların işleri var işte şu an. Ondan dolayı orada durmak zorundalar. Tekne işleri falan. E, apartmanda da Cumhur amca var. Hollanda'ya gitti onlar. E, o yüzden orada da köpekler falan olduğu için e, onların yanında durmaları gerekiyor falan yem vermesi için. Onlar bir on beş gün falan kalacaklar or- orada. Gıcık tutuyor bu arada. Onun için hediyelerini de ben almış oldum. Dört tane böyle. Bir, iki tanesi benim, iki tanesi de kayınvalidem için. Yengemin de kesesine bereket arkadaşlar. Çok çok teşekkür ediyorum.
Bu arada da arkadaşlar bunlar da yine var. Aranızda hatırlayanlar varsa ben bir ara bilgi yarışması yapmıştım canlı yayında. Onun da kazananına küçük böyle bir hediye gönderecektim. O sırada da kazanan Arzu Hanım olmuştu. Yine bakar mısınız? Ben bunları videoda göstermemiştim. Böyle dört, altı adet <laughs> kupa olmuş oldu. Aynıları bu arada. Üzerine Good Morning yazıyor. Bunlar Arzu Hanım'ın hediyeleri. Buradan gösteriyorum ki hani yanlış anlaşılma olmasın. Sanki evdeki hediyeleri vermiş gibi olmayasın diye. Ama ben burada göstereyim. altı tane var burada. Ben bunları zaten daha önceden Arzu Hanım'a almıştım ama onları bir türlü veremedim. İnşallah bir gün görüştüğümüzde vereceğim. Bunlar da böyle. Herkese yengem iki tane oluyor. Bunlar benim zaten evimde vardı arkadaşlar. Yanlış anlaşılma olmasın. Ben de bunu buradan göstermek istedim. Şimdi hemen Karaca alışverişime geçelim. Konteynerden alışveriş yaptığımız bu ürünler. Ayşe de çok güzel bir şey aldı. Onu da zaten videosunda görürsünüz. Çok tatlıydı onun da bir aldıkları. Ben böyle uzun zamandan beri bulaşık deterjanı koymak için bir de sabunluk koymak için böyle bir e, sıvı sabunluk deterjanlık arıyordum ve sonunda buldum. Bunları Evidea'da da görmüştüm ama orada bulamamıştım ikincisini böyle. Bunun tanesi yüz liraya geldi arkadaşlar. Bir alana bir bedavaymış. Normalde iki yüz lira. iki yüz liraya iki tane almış oldum. Böyle mavi renkte. Bunun kırmızısı vardı. Bir de antrasit rengi vardı ama antrasit rengi yoktu. Ben de bunu beğendim. Böyle bunlardan iki tane almış oldum. Diğeri de burada. Yine aynı şekilde açayım da hem yıkarım, yarın yerleştirmiş olurum. Böyle arkadaşlar iki tane. Gayet güzel. Ben çok beğendim. İki tanesi iki yüz liraya gelmiş oldu. İki tane daha ürün aldım. Yine Karaca'dan. Bunlar gayet uygun. Çok fazla bir şey bulamadık. Ancak bunları bulabildik orada. Çok fazla bir şey yoktu yani. Bunlar fırın kabı arkadaşlar. Böyle içine hamsili pilav falan yaparım dedim. Böyle içine çerez falan koyarım. Fırına girmesi çok güzel. Ondan dolayı aldım. Böyle çok çok güzel duruyor. Bunları kullanırım yani, kullanışlı bir şey. Bunların tanesi kırk liraydı. Kasaya gittim. İki tanesi kırk liraya geldi arkadaşlar. kırk lira mıydı? otuz lira mı neydi? on beş liraya gelmiş oldu tanesi. Gayet uygun. Zaten kasada da yüzde yirmi bir indirim vardı. Bunların toplam hepsi iki yüz otuz lira arkadaşlar. Yani bunları bedavaya gibi bir şey almış oldum. Çünkü fırına girmesi çok güzel benim için. Hamsili pilav yaparım, bir şey yaparım. <laughs> Atarım fırına. <laughs> Küçük ama e, tek porsiyon için güzel olabilir. Aldıklarım bundan ibaret arkadaşlar.
O zaman ben de bu videoyu kapatayım. Böyle stoklu üç tane videom var. Onları artık aralıklarla atacağım. İlk önce pazartesiden başlarım. Öyle öyle giderim arkadaşlar. O zaman kendinize çok çok iyi bakın. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve bizleri Instagram'da takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Bay bay.